Zira geceler vardır, uykuyla geçer. Sarhoş kusmuklarıyla lekelenir. Geceler vardır, ihtiraslar çağıldar. Yuvalar yıkılır. Geceler vardır, dirilişe gebedir. Fecr olur, şehri İstanbul fetholunur. Bir çağ kapanır, bir çağ açılır.
Payitahtımız İstanbul'a gelip de sizi böyle bir iman seli halinde görünce çok yakında şu Ayasofya'yı tekrar ibadete açacağımız günün heyecanını duydum.
İçinde bulunan şartları bilecek. Hayale kapılıp da Don Kişotluk yapmayacak. Birisi benim bulunduğum bir mecliste Tayyip Bey dedi ki Ayasofya'yı açmayacak mısın dedi. Ben hemen atıldım. Sakın açma dedi. Ben istemiyor muyum Ayasofya'nın açılmasını? Elbette isterim. Bu kadar gerginliğin üzerine sadece psikolojik değeri olan bu işi aceleye getirip açarsan onun üzerine inzimam edecek muhalefetin altında eziliriz. Onun da vakti gelecek. O yapıldığı gün ona doğacak muhalefeti tekabbül edecek, bertaraf edecek güce sahip olduğumuz gün yaparsın.
Uluslararası alanda bu konuda ortaya konan her türlü görüşü elbette anlayışla karşılarız. Ancak Ayasofya'nın hangi amaçla kullanılacağı konusu Türkiye'nin egemenlik haklarıyla ilgilidir.
Ayasofya'yı kapalı tutmak, bu toprağın üstündeki otuz milyon ve altındaki otuz milyar Türk'ün semaları tutan lanetine hedef olmaktır. Ayasofya'yı kapalı tutmak, Allah'a sövmeye, Kur'an'a tükürmeye, Türk tarihini kubura atmaya, Türk iffetini kirletmeye, Türk vatanını esir etmeye denk bir suçtur. Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak. Türk'ün bu vatanda kalıp kalmayacağından şüphesi olanlar, Ayasofya'nın da açılıp açılmayacağından şüphe edebilir. Ayasofya açılacak. Hem de öylesine açılacak ki, kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş kan revan içinde masumlar gibi ağlaya ağlaya, üstünü başını yırta yırta onun açılan kapılarından dışarıya vuracak.
Öylesine açılacak ki bu millete iyilik etmiş sanılan kötülerle kötülük etmiş sanılan iyilerin gizli dosyaları da onun mahzenlerinde ele geçecek. Allah tarafından mühürlenmiş kalplerin kapısını mühürlediği Ayasofya, yine onların aynı şekilde mühürle, mühürlemeye yeltenip hiçbir şey yapamadığı, günden güne kabaran akınını durduramadığı ve çığlaşacağı günü dehşetle beklediği mukaddesatçı Türk gençliğinin kalbine eş açılacak. Ayasofya'yı artık önüne geçilemez bir sel, bu sel açacak. Bekleyin gençler, biraz daha rahmet yağsın. Her yağmurun arkasında bir sel vardır. Hepimiz şöyle diyelim, o selin üstünde bir saman çöpü olsam daha ne isterim? Gençler, kayaları biçecek, ormanları tıraş edecek ve beton armeleri söküp götürecek olan bu sel yakındır. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahve rüzgar, artık ne yandan eserseniz. Allah'ın selamı üzerine olsun.
Ayasofya içinde toplanmak üzere Allah'a emanet olun. Esselamu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı neyse, başkenti neyse, ezanı neyse, dili neyse, sınırları neyse, seksen bir vilayeti neyse Ayasofya'nın vakfiyesine uygun şekilde camiye dönüştürülmesi hakkı da odur.